Merhaba arkadaşlar, King Yayınlarından iki tane rasyonel sayı sorusu ve buradan uzun yolu kullanmamanız gerektiğini anlatmak istiyorum. Bazen öğrenciler bunu gördüğü anda hocam paydaları burayı on üç ile burayı on yedi ile, hayır buna gerek yok. Ne yaparız arkadaşlar? O anda görmemiz gerekiyor. Bakıyorum paydası on yedi olan yirmi beş bölü on yedi var. Paydası yan tarafta on yedi olan sekiz bölü on yedi var. Şimdi ben bunları toplayıp çıkartırsam ki eksiği tabii ki dağıtmak zorundayız, ona dikkat edeceğiz. yirmi beş bölü on yedi eksi sekiz bölü on yedi. Buradan ne gelecek arkadaşlar? on yedi bölü on yedi, o da bir demek değil mi? Daha sonra paydası on üç olan dokuz bölü on üç ile on yedi bölü on üç var. Eksi ile eksiyi çarpıyorum, artı olacak ama dikkat edeceğiz. Toplayacağız yani. Buradan ne geldi arkadaşlar? yirmi altı bölü on üç. Buradan da iki geliyor. bir ile ikiyi toplayacağım o halde burada cevabımız üçtür. Hemen altındaki soruda A artı B'yi istiyor. Asla gidip paydaları eşitlemiyorum şu an çünkü daha kolay bir yolu var. Ne yapacağız? Bakıyorum paydası yedi olan dokuz bölü yedi var. Altta da on iki bölü yedi var. Taraf tarafa paydası aynı olanları toplayacağım. yirmi bir bölü yedi artı bu kısımda ne var arkadaşlar? on üç bölü on bir, dokuz bölü on bir. Sonrasında tabii paydası eşit olan on üçlüleri bu şekilde toplayacağım. Topladığımda burada yirmi iki bölü on bir artı buradan da on üç bölü on üç geliyor. Arkadaşlar zaten yirmi biri yediye böldüm üç. Burayı iki olacak. Burayı da on üç bölü on üçten bir olarak bulacağım. Burada da cevabım altı geldi.